Yeniçağ T V ekranına hoş geldiniz. Siyasette fırtınalı birkaç günün ardından Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı açıklandı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu'nun adaylığını C H P eski Genel Başkan Yardımcısı emekli diplomat Sayın Onur Öymen ile değerlendirmek istiyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Onur Öymen.
Hoş bulduk.
Sayın Öymen, e, bu baş döndüren trafiğin ardından mutabakat sağlandı ve Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı e, Kemal Kılıçdaroğlu olarak açıklandı. Siz bu e, açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Kılıçdaroğlu'nun adaylığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir önce Sayın Kılıçdaroğlu'nu kutluyorum. Gerçekten çok önemli bir başarıdır. Bugünkü ortamında Türkiye'nin bu kadar partinin desteğini de sağlayarak adaylığını ilan etmesi önemlidir. O bakımdan ben çok başarılı olacağına inanıyorum ve çok geniş halk kesimlerinin de kendisine destek olacağını ümit ediyorum.
Açıklamanın Saadet Partisi Genel Merkezi önünde yapılmasına ne diyeceksiniz efendim?
Toplantının yapıldığı yerde yapılması açıklamanın önemlidir. Daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde de yaptığı konuşmalar var. Şimdi bütün mesele şu, <clears throat> bu ne sonuç alacak?
Hı hı.
Yaptığı açıklamalarda hukuka, hukukun üstünlüğüne öncelik vermesi bence son derece doğaldır.
Evet.
Zaten başından beri hak, hukuk, adalet temasını işliyor Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye'nin de ciddi bir hukuk problemi olduğu anlaşılıyor. Bu çok sıkıntı verici bir durumdur. Ve bunun mutlaka aşılması lazım. Düşünebiliyor musunuz? Avrupa Birliği, Avrupa Konseyi üyeleri arasında ikinci defa gözetim altına alınan tek ülke Türkiye. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, insan haklarına aykırılık iddiasıyla karar verdiği davaların büyük bir bölümü Türkiye ile ilgili davalar. Yani yalnız değil, dışarıda da bunun yansımaları oluyor.
Hı hı.
Onun için Türkiye,
Evet, birinci maddede şöyle dedi Kılıçdaroğlu: geçiş sürecinde Türkiye'yi güçlendirilmiş parlamenter sistem ilke ve hedefleriyle mutabakata vardığımız referans metinleri doğrultusunda anayasa, yasa, kuvvetler ayrılığı, denge ve denetleme esasları çerçevesinde istişare ve uzlaşıyla yöneteceğiz. Ya kuvvetler ayrılığına vurgu yapması önemli burada.
bu son derece önemli. Yani çünkü e, çok partili rejime girdiğinden beri Türkiye nispi temsil sistemi uyguluyor. Daha doğrusu bin dokuz yüz elli yılından beri. Ve e, parlamentonun üstünlüğü, zaten Cumhuriyet'in kuruluşunda Büyük Millet Meclisi'nin üstünlüğü ilkesi var. Meclisin üstünlüğüne dayanarak biz meclis kararıyla e, Kurtuluş Savaşı'nı yaptık. Meclisin denetiminde savaş yapmış bir ülkeyiz biz. Onun için bizim geleneklerimizde meclisin üstünlüğü var. Tek adam idaresi yok. E, zamanında e, serbest fırkanın kurulduğu sıralarda bir süre sonra biliyorsunuz kendini feshediyor. O sırada basında rivayetler çıkıyor.
Hı hı.
Diyorlar ki Atatürk Cumhurbaşkanlığı ile Başbakanlığı birleştirmek istiyor. Tek başına işte hem Cumhurbaşkanı hem Başbakan olacak. Buna kuvvetli tepki gösteriyor. Hatta şaşarım o efendilerin aklı perişanına diye başlayan sözleri var. Diyor ki biz tek adam idaresini yıkarak bir parlamenter sistem, bir demokrasi kurduk, bir cumhuriyet kurduk. Şimdi benim nasıl yeniden tek adam rejimine dönmemi bekleyebilirsin? Bizim geleneklerimizde bu var. Ve çok partili rejime geçtikten sonra da e, meclisin üstünlüğü daima etkili olmuştur. Özellikle yasama konularında filan. Şimdi son yıllardaki gelişmeleri biliyorsunuz, onları hatırlatmama gerek yok. Şimdi bunu, bu sistemi yeniden inşa etmek lazım. Güçlendirilmiş parlamenter sistem, parlamentonun daha güçlü hale getirilmesi anlamına geliyor. Yani sadece Cumhurbaşkanı'nın kararnameleriyle memleketin idare edilemeyeceğini herkes idrak ediyor.
Hı hı.
İşte o bakımdan bu yaklaşımları çok olumludur. E, fakat önemli olan şu, Cumhurbaşkanı seçildiği andan itibaren bazı şeyleri uygulamak için acaba bu parlamenter sisteme dönüşüm beklenecek? Yoksa <clears throat> daha önce atılacak adımlar da olabilir mi? Yani Cumhurbaşkanı'nın bazı yetkilerini kullanırken mesela anayasa, anayasanın son şekliyle Cumhurbaşkanı'na verilen yetkileri kullanırken o yetkilerin bir bölümünü meclise devretmek imkanı olmaz mı? Ya meclisin alacağı bir kararı veya meclisin o konuyu görüşerek yasalaştırmasını evet, teklif etmek, talep etmek bence fena fikir olmayabilir. Yani bunlar
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu geçiş sürecine çok vurgu yaptı. Bu on iki madde içinde de hemen her cümlede var. Hep geçiş sürecinden bahsediliyor efendim. Yani güçlendirilmiş parlamenter sistemine geçiş süreci. Acaba bu geçiş sürecinin bir geçici hükümet başkanlığını mı yapmayı düşünüyor Sayın Kılıçdaroğlu? Yani bu parlamenter sisteme geçildikten sonra tekrar bir cumhurbaşkanlığı seçimi veya e, yeni bir seçimle karşılaşır mıyız?
Vallahi ne düşündüğünü bilemeyiz tabii şu anda kafasından ne geçiyor. Fakat önemli olan şu, bu sistemin Cumhurbaşkanı seçildikten sonra parlamenter sisteme dönüş süreci içinde ne yapılacak? Onun bazı işaretleri var. Ama bir de tatbikatta bunu nasıl göreceğiz?
Evet.
Yani parlamenter sisteme geçtikten sonra mı bütün yetkiler meclise devredilecek? Yoksa fiilen bazı yetkiler o dönemde de devredilebilir mi? Veya meclisin ağırlığı arttırılabilir mi o dönemde?
Hı hı.
Bunları göreceğiz. Ama her halükarda yapılabilecek şeyler var. Daha önemlisi bence Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir uzlaşma kültüründen söz etmesi.
Yani memlekette, ülkemizde uzlaşma anlayışını ön plana çıkaracağız, diyalog kuracağız. İşte Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak genel başkanların da görüşü alınarak bazı konularda karar vereceğiz. Yani bu bir cins meşveret anlamına geliyor ki bu olumlu bir işarettir. Şimdi burada tabii halkın beklentileri var. Yani çünkü Türkiye uzunca bir zamandan beri uzlaşma kültüründen uzak kaldı. Siz Yeni Çağ Televizyonu'na son yıllarda bir iktidar ve bir muhalefet milletvekilini çıkarabildiniz mi aynı zamanda? Bakın başlangıçta biz, ben milletvekili olduğum sıralarda sık sık biz televizyonlarda A K P'li milletvekilleriyle, diğer partilerden milletvekilleriyle tartışma programlarına katıldık.
Evet.
Gayet medeni üslup içinde görüşürdük, farklı görüşlerimizi savunurduk. Halk hangi görüşe ağırlık verir onu bilemezsiniz ama en azından görüşlerinizi serbestçe tartışacaksınız. Ben kendi hesabıma son yıllarda yani belli başlı televizyonlarda bir iktidarla muhalefet milletvekili yalnız genel başkanların televizyonda görüşmesine falan söz ediliyor, talep ediliyor. Oraya gelene kadar muhalefet ve iktidar milletvekillerinin, parti yöneticilerinin televizyonda tartıştıklarını da göremiyorum. Yani bu bir diyalog kültürü ve bir uzlaşma kültürü. Neticede bu altılı masada son olarak yaşanan ve gereksiz belki bir sıkıntıdan sonra uzlaşma kültürü ortaya çıktı. Anlaşıldı ki uzlaşmayla bazı meseleler çözülebilir. Keşke bunu bu son kriz çıkmadan yapabilsek. Yani bir vazoyu kırdıktan sonra onu tamir etmek bazen mümkündür ama hiçbir zaman eski haline almazlar. Bu bakımdan yani keşke vazo kırılmadan bu iş yapılabilseydi e, bence daha da iyi olurdu. Ama gene de çok da geç olmadan bir anlayış, ortak anlayışa varılması, bir çözüme varılması isabetli oldu. Şimdi bundan alınacak dersler benim gördüğüm kadarıyla demek ki ileride de hem bu muhalefet partileri arasında hem de iktidarla muhalefet arasında bir uzlaşma kültürünü yaratmak. Yani insanları fikirleri dolayısıyla dışlamayacaksın. Mesela gerçekten e, bazı konularda üzüntü verici bir durum var.
Evet efendim.
Türkiye'de yani siyasi suç denilebilecek suçlardan pek çok insan hapiste. Yani bu yasalar mı zorunlu kılıyor yoksa yasaları böyle mi yorumlamak tercih ediliyor? Yani sürekli olarak bir karşılıklı yargı yoluna başvurarak birbirine e, cezalandırmak, suçlamak her neyse bu kültür son yıllarda biraz gelişti. Şimdi bir hoşgörü kültürü geliştirebilirsek bunun herkes dersi çıkar.
Evet.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu belki bunun ilk adımını C H P içinde yapabilir.
Yani C H P içinde bazı arkadaşlarımız efendim hiçbir yasal suç işlemedikleri halde bazı fikirleri dolayısıyla veya tüzükle bağdaşmadığı düşünülen bazı ifadeleri dolayısıyla parti üyeliğinden uzaklaştırıldı veya geçici süre için uzaklaştırıldı. İşte Sayın eski Bolu Belediye Başkanımız veya Yılmaz Ateş gibi arkadaşlarımız var. Ve bunlar katkılarından şu anda parti kendini mahrum etmiş oluyor bir yerde.
Hı hı.
Buna benzer başka arkadaşlar da var. Gayet hepsinin ismini buradan söyleyemeyiz ama neticede e, Tansu Özcan falan mesela, yani bu insanları kazanmak lazım. Yılmaz Ateş, başka arkadaşlarımız var. Şu, şu sırada partinin kimi dışlarız gibi değil de kimi içerimize alırız, kimi yanımıza alırız, kimin katkılarından bu seçim sürecinde özellikle yardımlardan yararlanırız gibi bir anlayışa girmesi bence çok isabetli olur.
Sayın Öymen, peki belediye başkanlarının Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı yapması konusunda siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bunun dünyada çok örneği var. Yani hem belediye başkanı olup hem başbakan olan, cumhurbaşkanı olan hatta ülkeler var. Fransa'da bunun örnekleri çoktur. Yani bir adam hem belediye başkanı aynı zamanda da e, hükümette görevli veya üst düzeyde başka siyasi görev yapıyor. Başka ülkelerde de var. Onlara bakmak lazım örneklerine. Şimdi aslında bence yap- yapmamız gereken önemli işlerden biri de bu gibi durumlarda başka ülkelerde neler olduğunu araştırmak, düşünmek. Bir tanesi şu, bizim, bizim yaptığımız altılı masa sisteminin dünyada çok az örneği var. Yani yok denecek kadar az. Çünkü usul şudur, her parti seçime kendi gücüyle girer. Seçimden sonra tek bir parti iktidar olamazsa, ki ço- çoğu zaman olamaz, İngiltere, Amerika gibi ülkeler hariç, koalisyonlara gidilir. O zaman oturulur masaya, beraber hangi zeminde anlaşırız, hangi politikaları izleriz, bunlar tartışılır. İşte şimdi bunun yani Türkiye'de seçimlerden önce yapılması yoluna gidildi. Bunu yapan ülke yok mu? Var.
Hı hı.
Mesela Macaristan'da bu oldu, Macar seçimleri. E, son seçimlerde orada Orban'ın e, yönetimine karşı büyük bir tepki vardı. Hem Macaristan'da hem Avrupa Birliği'nde, dünyada izlediği katı politikalar, göçmen karşı politikalar vesaire vesaire e, Macarları da çok rahatsız edecek uygulamaları oldu. Onun üzerine birçok muhalefet partisi birleşti. Merkez sağ da vardı, içinde merkez sol da vardı. Ve ona karşı bir ortak cephe oluşturarak seçimlerde onu devireceklerini düşündüler. Ve bunun için çalışmaya başladılar.
Hı hı.
Fakat bir süre sonra baktık, bu muhalefet partileri arasında çatlaklar çıktı. Partilerin içinde çatlaklar çıktı. Sonunda ne oldu? Seçimleri Orban kazandı ve bütün muhalefet partileri bila istisna hepsi oy kaybettiler seçimde. Yani böyle
Evet.
Seçimden önceki dönemde işbirliği yapmak çok yararlıdır, isabetlidir hele Türkiye'nin koşullarında. Ama bunun böyle bir çatışmaya, yıpratmaya, bölünmeye, çözülmeye yol açmaması. Onun için biraz sabırlı olması lazım herkesin. Ve bir uyuşmazlık olduğu zaman bunu mutlaka bir şekilde karşılıklı esneklikle çözüme götürmek lazım.
Hı hı.
Benim görüşüm bu. Böyle olursa çok faydalı sonuçlar verir bu. E şimdi işte bu hatadan dönülmüşse veya bu sıkıntı halledilmişse bundan sonrası için bunu bir ders olarak görmek lazım ve işbirliği anlayışına yönelmek lazım diye düşünüyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu seçildiği takdirde sizce nasıl bir e, Cumhurbaşkanı olur? Sizin uyarı ve tavsiyeleriniz neler olur Sayın Öymen?
Şimdi bakın, benim kanaatim şu: hem iç politikada, yurt içinde hem uluslararası ilişkilerde işin esası kadar üslup da önemlidir. Eski Roma'dan beri gelen bir ilke vardır. Hem iç politikada hem dış politikada. Biz özellikle dış politikada bunu uygularız. Rahmetli Dışişleri Bakanı Vahit Halefoğlu bunu sık sık tekrarlardı. Fortiter in re, suaviter in modo Latincesi. Yani esasta kararlı, üslupta yumuşak olacaksın. Bazıları bunun tersini yapıyor. Öze ilişkin konularda olmadık tavizler veriyorlar. Fakat üsluba gelince çok sert bir üslup kullanarak başarılı olacaklarını düşünüyorlar. Hem iç politika hem dış politikada. Şimdi bunun doğrusu üslupta yumuşak, özde kararlı olmak. Türkiye'nin çıkarları söz konusu olduğu zaman yurt içinde, yurt dışında, uluslararası ilişkilerde, ekonomide özde kararlı politikalar izleyeceksiniz. Fakat bunu yaparken gayet tabii ki başkaları sizi eleştirecek. Yani yoksa demokrasi olmaz. Demokrasi demek ne demek?
Kara, kararlılık, kararlılık noktasında e, hatırlatmak isterim. Dün akşam e, sosyal medyada bir video paylaşıldı. E, Kılıçdaroğlu'nun e, "Ey dünya sana rakip olmaya geliyoruz" şeklinde sözleri yer aldı. E, acaba buradan vermiş olabilir mi bu kararlılık mesajını?
Şimdi bence üsluba çok dikkat etmek lazım. Yani biz dünyayla savaşmaya gelmiyoruz. Dünyayla gerektiğinde mücadele ederek haklarımızı koruşmaya, konuş, e, korumaya geliyoruz. Yani rakip olacağız, düşman olmayacağız insanlara, ülkelere.
Hı hı.
Yani Atatürk'ün politikası da buydu. Atatürk öldüğü zaman bir Fransız gazeteci diyor ki, öldüğünde dünyada hiçbir düşmanı olmayan tek lider Atatürk. Düşman kazanmıyor. Fransa, şeyle, Yunanistan'la Kurtuluş Savaşı'nı yaptığımız günlerde, son günlerinde Başkumandanlık Meydan Muharebesi'nden hemen önce İsmet Paşa ile konuşuyor Salihli'de. Atatürk bana diyor ki, Unutmayın diyor. Yarın öbür gün biz Yunanistan'la ittifak içine de girebiliriz. Yani nitekim girdik. Öyle bir ilişki Yunanistan'la savaştan sonra Yunanistan Başbakanı Venizelos Türkiye'yi ziyaret etti.
Değil mi? NATO ile.
Ve ondan sonra Atatürk'ü Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdi. Bunun dünyada örneği yok. Yani bu da Atatürk'ün izlediği politika. Yurt içinde ne yaptı? Yurt içinde şunu yaptı. Yani şimdi tabii şiddete başvuranlarla mücadele eden bütün devletler eder etmemek mümkün değil. Devlete karşı siz şiddet kullanmaya çalışıyorsanız, terör yapıyorsunuz. Gayet tabii ki devletler buna mücadele eder. Ama fikren eleştiride bulunuyorsunuz, sert eleştiride bulunuyorsunuz, çok aşırı eleştiride bulunuyorsanız burada ne yapacaksınız? Atatürk'ün de burada verdiği bir ders. O yıllarda, bin dokuz yüz yirmili yıllarda birisi çıkmış gazeteci zannediyorum. Atatürk'e karşı çok sert eleştirilerde bulunuyor. Hatta tehdit edici sözler söylüyor. Ben seni şöyle yaparım, böyle yaparım falan gibi. Adamı tutup gözaltına alıyorlar. Atatürk savcıya mektup yazıyor. Diyor ki filanca zatın benim hakkımda söylediği sözler dolayısıyla e, gözaltına alındığını öğrendim diyor. Benim kendisine karşı hiçbir şikayetim yok. Başka bir suçu yoksa lütfen serbest bırakın. Bundan alacak ders yok mu? Herkes için.
Değil mi?
İşte Atatürk'ün bize verdiği derslerden bir tanesi bu gibi durumlarda hoşgörü göstermek. Yani ben bin dokuz yüz otuzda serbest fırka kendini feshettikten sonra Atatürk seçmenlere çağrıda bulunuyor. O zaman ikinci seçmenler var. Halk ikinci seçmenleri seçiyor. İkinci seçmenler de milletvekili seçiyor. İkinci seçmenlerde ça- çağrıda bulunuyor. Kendi partisine çağrıda bulunuyor. Sakın diyor tüm milletvekilleri, yani milletvekilliklerini Cumhuriyet Halk Partili adaylarla doldurmayın diyor. Bazılarını bırakın diyor. Onlara oralarda bağımsızlar seçilsin. Ve bağımsızlar bir muhalefet unsuru olsun mecliste. Daha sonra bir müstakil grup kuruluyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Benim amcam o müstakil grup üyesi. Diğer milletvekilleri de onlar da milletvekili olarak seçiliyorlar. Fakat görevleri partiyi ve hükümeti eleştirmek. Kendi hükümetlerini eleştirmek. Ve meclis zabıtlarını okursanız ne kadar sert muhalefet yaptıklarını görüyorsunuz.
Evet.
Kendi bakanlarına, kendi parti yöneticilerine karşı. Ve Atatürk diyor ki partide bir yanlışı, bir eksiği görüp de buna eleştirmeyenler partiye zarar verir. Yani teşvik ediyor, eleştiriyi teşvik ediyor.
Hı hı.
Kendine en kuvvetli şekilde kendi masasında, Çankaya'da yemekte en kuvvetli sözlerle eleştiren bir zatı bir süre sonra Milli Eğitim Bakanı. Yani Atatürk böyle bir insan. Cumhuriyete ve hilafetin kaldırılmasına karşı olan, Cumhuriyeti desteklemeyen yeterince, hilafete karşı olan yakın arkadaşlarından birine Rauf Orbay'ı başbakan yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani Atatürk'ün tolerans ölçüsüne bakın siz.
Şimdi bu e, örnekleri e, zannediyorum ki Sayın Kılıçdaroğlu da dikkate alacaktır. Çünkü e, parti genel başkanlığına ilk seçildiğinde e, yaptığı konuşma bizi etkilemişti. Çünkü orada dedi ki ben dedi Atatürk'ün, İsmet İnönü'nün, Bülent Ecevit'in ve Deniz Baykal'ın koltuğunda oturduğumun bilinci içinde hareket edeceğim. Atatürk'ün koltuğunda oturmanın bilinci bu. Atatürk'ün bu örneklerinden yararlanmak. Şimdi burada bazı şeyler dikkatimizi çekiyor. Yani bir dost görüşü olarak herkes kabul etsin lütfen. Şimdi bazı konularda biraz şaşırdığımızı itiraf edebilirim, etmeliyim. Altılı Masa'nın açıklamasını dikkatli okursanız onun içinde görüyorsunuz ki Atatürk lafı geçiyor. Atatürk'ün sözü var. Yani yurtta sulh, cihanda sulh sözünü yazmışlar. Fakat o söz Atatürk'ün sözü olduğunu yazmamışlar o sözü. Ben bunu söylediğim zaman arkadaşlar dediler ki yani siz yanılıyorsunuz. İki yerde Atatürk'ten bahsediyor. Yok canım dedim. Gözümden kaçmış. Nerede bahsediyor? Bir tanesinde diyor Atatürk Orman Çiftliği diyorlar. Öbüründe de Atatürk Havaalanı diyorlar. Yani Atatürk'ten bahsedilecek yegane yerler bunlar. Bir örnek daha vereyim yani bunları yine dostane söylüyorum. Dediğim gibi hepimizin kendimize göre ufak tefek katkıları olabilir. Bu katkılardan yararlanmak isteyenler olur, istemeyenler olur. Ama bu iktidar içinde aynı şey söz konusu. Şimdi bakıyorum orada mesela açıklamada bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'ndan bahsediyor. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Cumhuriyet Anayasası değil. Bunun bu kabul Cumhuriyet Anayasası bin dokuz yüz yirmi dörtten bahsedeyim. Yani Türkiye'nin bugün bundan sonraki politikalarında biz ölçü olarak, dayanak olarak bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası mı esas alacağız? Yoksa Cumhuriyet'in kurulduğundan sonra e, kabul edilen bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın, hilafetin kaldırılmasından sonra kabul edilen yirmi dört Anayasası. Yani Türkiye'yi laikliğe götüren, çağdaşlığa götüren esas anayasa bu. Niçin o zaman yirmi bir Anayasası'ndan bahsediyor? Başka bir örnek size, yani bunları çok fazla bu sırada seçimlerden önce söylemek doğru değil ama bunu eğer dikkate alırlarsa bu gibi görüşlerimize zannediyorum ki daha da başarılı olurlar seçimler. Mesela milli davalardan bahsettiğiniz zaman dikkat edeceksiniz. Türkiye'nin milli davası Kıbrıs. Dış politikadan bahseden bölümde Kıbrıs kaçıncı sırada? on yedinci sırada. Yani en önemli milli davalarımızdan bir belki birinci, ikinci, üçüncü sırada en çok bahsedebilirsiniz. on yedinci sırada. Peki ne diyorsunuz Kıbrıs'ta? Kıbrıs'ta bugünkü iktidarın bile bizim yıllarca söyleyip de kabul ettiremediğimiz, sonunda bugünkü iktidarın bile Türkiye'de kabul ettiği, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de kabul ettiği iki devletli çözümden bahis yok.
Toplumlardan bahsediliyor. İki kesimli, iki bölgeli devlet falan. Bizim otuz sene, yirmi sene önce savunduğumuz görüşler bunlar. Ama iki devletli formül yalnız Türkiye'de ve Kuzey Kıbrıs'ta değil, artık yabancı ülkelerde de bu benimsenmeye başlandı. Mesela İngiltere'nin eski Dışişleri Bakanı'ndan James Strong, e, Straw adam bir makale yazdı şeye, e, Independent gazetesine. Orada diyor ki artık diyor iki bölgeli, iki seçimli e, çözüm, onun tabiriyle söylüyorum, saçmalığından vazgeçmek lazımdır.
Hı hı.
Artık diyor çözüm Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası alanda tanınarak iki ayrı devlet çözüm olur. İngiltere'nin eski Dışişleri Bakanı söyleyecek, bunu biz söyleyemeyeceğiz. Değil mi? Şimdi bunların üzerinde biraz düşünmeleri bence yararlı olur. Ne kadar insanlarla danışırlarsa belki bu gibi durumları biraz e, esnek, gözden geçirmek isabetli olur. Anayasanın değişmez maddeleri var. Bu konuda duyarlı olacaklarını ümit ediyorum. Bizim partimiz her zaman duyarlıdır da diğer ortaklar da, Altılı Masa'nın diğer üyeleri de zannediyorum daha duyarlı olacaklardır. Değişmez maddeleri konusunda Atatürk devrimleri. Yani Atatürk devrimlerini hiç değilse bir bölümünü geçmişte kalmış hatıralar gibi düşünmek yerine bugün de yaşayan, bugün de ihtiyacımız olan şeyler gibi görmek lazım.
Hı hı.
Atatürk devrimleri gerçekten bir bütün olarak Türkiye'ye ışık tutuyor. Ve buna destek olan hükümler var anayasa hükümleri arasında, yasalarımızda. Bu bakımdan devrim kanunları vesaire. Bu bakımdan ben bu konuda diğer partilere de tavsiyede bulunuyorum. Aynı şekilde eğer mümkünse iktidar dinleyen olursa iktidar partisine de bazı tavsiyelerim olacak. Şimdi biz iktidarda, daha doğrusu
Çok kısa alalım efendim. Süremizin sonuna yaklaşıyoruz.
cümleyle söyleyeceğim. Biz meclise ilk girdiğimizde iki bin iki yılında iktidarla muhalefet arasında bugün düşünmeyin bile tasavvur edemeyeceğiniz derecede diyalog var. İşbirliği var. Biz Sayın Baykal'la birlikte gittik. Sayın Erdoğan'ı ziyaret ettik. Başbakan olduğunda meclisteki odasında ve Ermeni konusunda ortak bir anlayışı vardı. Ortak bir metin hazırladık. Ve iki, bak, iki başkan meclis toplantısında imzaladılar o metni. İki parti birlikte Denktaş'ı davet etti. Mecliste konuşturduk. Denktaş'ın meclis konuşmasından sonra onun politikalarını destekleyen karar aldık mecliste. Düşünebiliyor musun? Yani şimdi bu oradan nereye geldik? Ee, bazı toplantılarda Avrupa Parlamentosu toplantılarına giderdik. A K P'nin milletvekilleriyle birlikte. Onlar biz biraz daha bu konularda tecrübeliyiz diye kendi konuşma sürelerini Sayın Şükrü Elekdağ veya bana verirlerdi. Biz onların süresinden yararlanarak onların da tabii tasvip ettiği görüşlerimizi açıkladık. Yani oradan buraya geldik. Yani iyi bir gelişme mi oldu bu?
Hı hı.
Aynı anlayış devam etse iktidarda kim olursa olsun seçimden sonra, muhalefette kim olursa olsun.
Bir uzlaşma kültürü gerekiyor. Türkiye'nin ulusal çıkarları bunu gerektiriyor. Kıbrıs Harekatı'nı yaparken Ecevit muhalefet partilerinden itiraz eden oldu mu? Demirel Amerikan ambargosuna karşı Türkiye'deki Amerikan askerlerini üslerden çıkartma kararı alırken muhalefet partilerinden itiraz eden oldu mu? Yani bu gibi milli davalarda en azından iktidarla muhalefetin birlikte hareket etmeleri bence çok yararlı olur. Benim naçizane tavsiyelerim bunlar. Tabii bu devirde tavsiyede bulunan çok olur, dinleyen az olur. Ama gene de biz söyleyelim. Basına da küçük bir cümleyle söyleyeyim. Yani basından da bizim beklediğimiz en haklı olduğu konularda bile lütfen yangına körükle gitmesin. Yani bu son krizde e, karşı tarafı böyle çok aşırı, aşırı şekilde eleştiren, suçlayan, hatta başkalarının adamı olmakla itham eden e, arkadaşlarımız oldu medyalarda.
Hı hı.
Doğru değil. Ekranların karartılmasına en çok biz karşı çıktık. En çok biz tepki gösterdik. Fakat onların da ekran, kendi ekranlarını kendilerinden biraz farklı düşünen insanlara karartmamaları. Bırakın o insanlar da söylesin görüşünü. Sizden farklı düşünüyorsa bırakın o da konuşsun. Siz ondan sonra kendi görüşünüzü savunun. Hiç kimse sizin karşınızda başka bir insan sizin ekranınızda çıktı şunları söyledi diye ne size zarar verebilir, ne partiye zarar verebilir, ne ülkeye zarar verebilir. Konuşmaktan bir sıkıntı doğmaz. Bırakın konuşsun insanlar. Hatta iktidar partisi üyeleri gelsin konuşsun. Karşısında da muhalefet milletvekilleri konuşsun. Yani biraz Türkiye'de diyalog ve uzlaşma kültürünü geliştirirsek çok yararlı olur diye düşünüyorum. Ve <clears throat> demin anlattığım örnekler ve son uzlaşma, diyalogla varılan uzlaşma bence bunun en güzel örneğini oldu. O oluşturdu. Sayın Kılıçdaroğlu'ndan çok şey bekliyoruz. Çok başarılı olur.
Evet efendim.
Seçimlerde de başarılı olacaktır, sonra da başarılı olacaktır. Fakat bu unsurları da dikkate alırsa ondan daha çok memnun oluruz.
Bu değerli tavsiyelerinizi, yorumlarınızı bizlerle, Yeniçağ T V izleyicileriyle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Onur Öymen. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Sevgili seyircilerimiz, bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.